Arkadaşlar uzun zamandır demiyorum, evet dermişim. Ne kadar oldu bilmiyorum ya en son videoyu ne çekeli. Okuldan geldim, direkt videoya başladım yani. Direkt başlamadım da. Oldu. Oldu. Neyse her neyse. Şimdi gençler dondum. Her neyse. Hepinize merhaba. Ha, söyledim. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün neler yapacağız? Bugün bir şey yapmayacağız. Bugün yine bir kısa video olarak başlattım, oluşturdum. Bugün ciddi değilim ya. Bugün, bugün zaten çok güzel geçti okul. Dört ders boştu. Neyse. Ay dur, ayaklarım. <laughs> Tamamdır. Şimdi neden, neden bu kadar hiç video çekemiyorum? Neden video çekemiyorum? Şimdi ee, benim bazı arkadaşlarım da benim YouTube kanalıma abone. Bu arada, bu arada, bu arada, bu arada Alev Alev şarkımız biliyorsunuz ki bir K izlenmeye ulaşmış. Yani bin izlenmeye ulaşmış. bin izlenmeyi geçmiş. Yani çok teşekkür ediyorum bu arada. Şimdi ne diyecektim? Ben de ne diyordum? Unuttum. Ha. Arkadaşlarım da bana abone. Şimdi şöyle bir açıklama yapacağım. Şöyle bir açıklama. Arkadaşlarımın bazıları, hatta yüzde doksanı şarkı çıkarmam için ısrar ediyorlar. Ben yarın için bir tane şarkı hazırladım. Tamam mı? Yarın için bir tane şarkı hazırladım. Hatta şöyle not defterimde şöyle bir şarkı hazır. Gördüğünüz gibi. Yağmur yağar ama şimşek çakar, beni sevmeye sana dokunur güzelim diye başlayan bir şarkı. Şimdi ee, evet, ne yapabilirim? Bu şarkıyı yapıp yapmama konusunda da bilmiyorum. Çünkü daha yani ezberledim. Ama daha hiçbir o tedyum şarkısı hiçbir şey yok aklımda. Öyle aniden gaza gelip giriştiğim bir işlem. Ee, açıkçası yapmaya çalışacağım. Bir de neden video çekmiyoruz? Şu soruya bir açıklık getireceğim. Bakın çok ödevlerim oluyor. Bir de bakın dün böyle bir şey verdiler. Tamam. Mesela atıyorum. Şöyle burada günler yazıyor, tamam mı? Mesela diyelim. Bugün ne? Evet, elim cumalı, tamam mı? Mesela ne varmış cuma günleri? Bakıyorum. Matematikten yirmi soru, Türkçeden on beş soru, İngilizceden Words Cup, Outside ya da konu tekrarı yapmam gerekiyormuş.
O yüzden yoğun geçiyor cüm- günlerim, cümlelerim diyecektim. Ama hafta sonu bir planım var. Video çekebilirsem çekerim. Görüşürüz diyorum. Ee, hepinizi çok seviyorum. Bay bay diyorum. Aha babam geldi. Dur. Gideyim geçirmeye. Hadi görüşürüz. Geçirmeye mi? Hoş geldin. Görüşürüz. Bay bay. Selam. Hello. Görüşürüz. Bu arada bir şey söyleyebilir miyim? Kare, kamera çok kötü ya. Az önce çok bulanık çıktım değil mi? Farkındayım. Cüce oldum. Hadi görüşürüz. Çok bulanık çıktım. Sinirim bozuldu. Çok sinirim bozuldu. Bak netlemiyor. Bozuldu. Kamera düşüyordu. Kamera bozuldu. Yaptıracağım yani. Kısa zamanda. Görüşürüz. Bay bay. Çok kötü çıktım değil mi? Bakacağım şimdi. Çok kötü çıktım ama yayınlayacağım söz.